Evet beyler, selamun aleyküm. Bu akşam çok iyi kuşlarla gene yayında olacağız arkadaşlar. Vallahi mükemmel ötesi kuşlarla gene yayında olacağız. İyi kuşlar beyler. Bu akşam gerçekten iyi kuşlar olacak gene. Gene az, öz kuşlar olacak. Bu akşamki yayını da kaçırmayın arkadaşlar. Kendi kuşlarımızdan da çıkartacağız. Mükemmel kuşlar olacak beyler. Mükemmel miskiler, nudiler, beyazlar. Çok iyi kuşlarla akşam gene yayındayız beyler. Kaçırmayın derim bu yayını da. Neler var neler arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet.